Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda Salih var. Merhaba de.
Hepinize merhaba arkadaşlar ve Salih King abone olun. Neyse arkadaşlar, ben de kayıta başlıyorum. Hapishaneden kaçacağız bugün dediğim gibi, hemen başlayayım kayıta.
Evet. Hiçbir yer kırılmıyor.
Arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Salih, bugün yanımda Yağız var. Merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün dediğim gibi Yağız'la hapishaneden kaçacağız. Yağız da video çekiyor. Ben de ne yazıyor? Hadi kaçın. Ay özür dilerim. Tuzak var demiş.
Sıkıntı olmuyor.
Yağız, biz buradan nasıl kaçacağız abicim?
İki kere vurdum.
Kapıyı mı kıracağız? Yok la.
Bu deneyim.
Hayır, kapıyı kırma.
He, kırılmıyor.
Tuvalete dur, lavabomu yapayım. Bakma lan. Lan bu ne? Bakmıyorsun değil mi?
Hı hı.
Lan!
Ne oldu?
Buraya bir şey düştü.
Lan ne oldu?
Gel gel, buradan kaçılacak demirli.
Hadi kır. Aç aç. İnşallah polisler bizi görmez.
Al up anahtar. Lan niye küfür ediyorsun? Ha.
İnşallah polisler bizi görmez.
Son aldım. Aynen gel gel. Dövüşeceğiz bence polislerle.
Vallahi ben iyi dövüşüyorum. Zaten biz dövüştüğümüz için buraya geldik.
Aynen ya.
Dövüş, dövüşlere katılıyorduk.
Adamları nasıl dövdük ama seninle.
Hmm, şöyle patır patır patır. Ay özür.
Hatta şu.
O kadar dövüşüyoruz ki seninle kapışıyorum.
Aç kapıyı.
Evet. Çekil.
Burada gardiyan vardı, niye yok?
Oha. Kaçmış. Bizden korku.
Gel parkur yapacağız.
Ne ben parkurların içine
Çok kolay bir parkur bence bu.
<gasps>
Sıraç bile geçer.
Ben önümü göremedim.
Sıraç bile geçer.
Arkadaşlar daha yeni butona girdim. <laughs>
Sıraç bile geçer lan.
Hasan biraz diyordun ve geçemiyorsun.
<laughs> Bir yanlışlıkla hızımı alamadım, yoksa geçerdim gel.
Hayır.
Kolaymış lan.
Adamlar elmastan yapmış.
He.
Masraf harcamış o kadar. Hop.
Gelirsin lan sonra.
<laughs> Arkadaşlar nasıldı?
Burada da parkur var, çok kolay.
Değsek bile bir şey olmaz.
Ha, burada suya atlayacağız ya. Atla.
Atlayabilir miyim?
Atla.
<laughs> Orada zıpla, zıplama tuşuna bastım ama yanlışlıkla basamadım.
Neyse yumurta attım. Boş. Gel.
Aa, tavuk. Tavuk ne yapıyorsun tavuk? Bu ne lan?
Leveri çekeceğiz herhalde. Dur.
Çekiyorum. Ya tuzaksa?
Hayır. Hayır. Burada dur diyor. Elmaslara gel, ben çekerim.
Ya bir ciddi tuzaksa?
Ha, düştüm ben bir yere.
Labirent hiç sevmem.
Hayır lan, labirent değil. Bekle. Bekle.
Butonu bul. Butonu bul.
Gel, gerilerdedir. Aa, burada burada. Çekil açayım.
Ben buldum.
İkimiz bulduk.
Evet.
Ha, tabela düştü. Tabelada ne yazıyordu ki? Neyse.
Bu, butonu bul diyordu.
Ha.
Has en zoru. Şimdi Salih King'in ilk videosu ne?
P U B G.
Ne ya?
P U B G.
Geç. P U B G'den geç şimdi. Hayır, geçemeyeceksin. Bilemedim, benim ilk videom Brawl Stars'tı. Gel. Geç.
Vallahi mı?
Bekle. Ha, buradan geçebiliriz. Yağız King ilk videosunu kimle attı? Tabii ki de.
Salih King. Sen at.
Ee, bir saniye. Salih King kaç izlenme? Ben iki yüz bin izlenme miyim? yüz seksen dokuz bin miyim?
Ee, iki yüz bin.
Tabii ki de yüz seksen dokuz bin.
Hı?
yüz seksen dokuz bin izlenme miyim?
Ya buralara?
Buraları herhalde random.
Ya birden bir şey çıkarsa.
Yok yok. Kaçsınla koş yoksa kaçaman aynı anda. Ha gel. Şunu çekelim.
Butona. Kong.
Bak. Bana vurma. Bana bak. Aa düştüm lan.
Gavva yok değil mi?
Yok lan. Hayır. Ana bu ne?
Oh. Ne diyor?
Alın bitti helal. Bu kadar mı? Ha dur, burada koş yoksa kaybedersin diyor.
Ya bu ne? <laughs>
Ha bir kapıya sen bir kapıya ben.
Ana?
Ne tuzak?
Sakın geçme. Ezer.
Yok yok. Ha tuzak değil, buradan düşeceğiz.
Hı?
Gel düşeceğiz. Düş. Dur bekle. Ha aç.
Oha nasıl yapmışlar?
Çok iyiymiş yalnız bu. Yalnız burada bir hata olmuş büyük ihtimal. Ben direkt altımı kırıp düştüm.
Ben de giriyorum.
Gel. Aa piston var. Koy onu geri.
Adamlar iyi yapmış.
Hmm. Adamlar değil, ben yok.
<laughs> Biliyorum.
Emek verdim ama sonucu üç ya da beş like. Aynen lan. Üzücü emoji. Video dört dakika. dört dakikada rekor falan kurmuş olabiliriz. Bu parkuru bitirdik.
Benimki de.
Ben bu parkuru iki buçuk saatte yaptım ya.
Oha!
Yeminle.
Hemen bitti.
Gel çıkalım.
Var ya biz bunun devamını yaparız. Nereden çıkacağız?
Bende blok var. Bekle. Gel çık. Şu üstüme bir gel benimle gel.
Çıktım ki ben. Oy.
Nasıl oluyor?
Aa kafam sıkıştı.
<laughs> Ananın taşları var.
Kanka. Şu ipe değmesem var ya. Önündekini kırsam mı diyorum. Hop. Çok iyi yapmış bu sistem. Ben bunu iple yapılıyor sanıyordum. Bunlar ne? Aa buradan da açılıyor. Ben de diyorum bir sistem çalışıyor diyorum. Hiç görmedim ben ipi.
Hmm.
Çok güzel de hemen bitti.
Kaç kaç creeper yedi.
Hani.
Gel bende yatak var, uyuyalım.
Bir öldürek.
Gel hayır uyu. Ne diyorsun?
Uç. E dövüştü. Uç.
Neredesin lan?
Yataktayım.
Nerede?
Bu kadar mıydı? Biz bunun devamını yapalım bence.
Bence de arkadaşlar videoyu durduralım o zaman. Evet arkadaşlar hemen devamını getiriyoruz.
Ben de durdum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar soru cevapla Yağız King'in
Ha, unutmuşum.
Oyunun sesini biz... Arkadaşlar videoda bir <laughs> deyip kaçmış olabilir. Ee, ya Salih King'in kaç abonesi var? Sence?
dokuz yüz elli üç.
dokuz yüz elli üç. Aynen.
Bak.
Ee, Yağız King'in kaç izleme? dört yüz seksen üç. Aynen. Bir saniye.
Hepsini de biliyorlar.
Ee, gel Salih ya yapma. Butona basacağım. Salih King'in ilk kanalı ne ya? Hayır. P U B G'ci be.
Aa! Arkadaşlar öldüm. Aa, kapıya bak.
Patlasa bir şey olur. Aynen o.
Sen katman kayasında bir şey olmaz. <laughs> Işıklar gider.
Evet.
Evet, nasıl geleceğim? Koşuyorum.
Seni buluruz. Ya ama ben burada kaldım. Arkadaşlar tabii ki de P U B G'ci bebe ama o zamanlar YouTube'a çok video çekmiyordu. Bari Yaz yanıma gel.
Salih King'in abonesi. Dur geliyorum. Heh.
Hızlı. Diğeri.
Uyut.
dört yüz seksen üç. Gel. Bir şey atacağım.
Dur hadi şey yap.
Gel.
Aa, aç kapıyı, aç kapıyı.
Tamam gel.
Aç.
Gel. Sana da geldi bana da.
Oh, oh.
Gel zıplayacağız artık domuz gibi, şey gibi tavşan.
Aha. Uyut.
Yaz benim en sevdiğim renk ne?
Mavi.
Hayır sarı salak.
Ya mavi diyordun en son.
O benim.
Aa! Ya yine yandım ya. Söndür beni, üfle üfle. Hadi hadi. Hadi. Ya yine öldüm ya.
Ya son ya eşyalarına kondu.
Oy.
Ya bağırmayın içeride lan.
Kapıyı kapı kapat.
Yaz nasıl bir kral mı kralın da kralı mı?
Kralım kralım.
Ya gel. O o la bağırmayın. Ya videodayım video video video.
Ne?
Okay. E, let's go.
Ya yine <laughs> düştüm ya.
Ya senin o ya ver ya.
Oh.
Ver oğlum ya arkadaşlar ya böyle, böyle düşüyor salak gibi. Bir saniye videodayım lan.
Sadece sen değil, ben de videodayım.
Evet arkadaşlar şimdi Yaz'ı getiriyorum diğer tablette. Bu tablet değil la, televizyon. Bilmeyi unuttum.
O değil. Kendi abonesini bilmiyordu. <laughs>
Ben bilmez olur muyum ya? Senin video çok uzamasın. iki yüz seksen tabii ki de.
Tamam.
<laughs>
Ya bir videoyu durdursan.
Gel gel su vereyim gel. Sen nereye kadar yarış yapıyoruz biliyor musun?
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hangisi benim lan?
Şu. Ya şuraya kadar.
Açma lan.
Ya abicim bin domuzuna. Şuraya kadar şuraya.
Ha, dur. Nereye? Tamam.
Şura.
Ya. Heh. Ya dur. Nereye?
Gel yanıma. Yanıma gel. Hareket etmesin domuz.
Kendisi donuyor.
La dur.
Hadi
Ya Yaz yarış başlamadı. <laughs> Ya yarış başlamadı.
ben, ben git. Geliyorum tamam.
Bak yavşak. Tövbe tövbe domuz durmuyor ya. Gel. Aa! Gel.
Benim kötü.
Başla. Bus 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 bus. Tabii ki de ben kazandım.
Ama yine yaptın.
Hayır ne iyileşiyorsun? Vay vadıfkır vadıfkır. Beni takip ediyorsun Değil mi? Vay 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 vay.
Lan git.
<laughs> Elimden oltayı bırakıyor ya. Ya seni de.
Senin gibi hayvan olmaz olsun.
Yağız bana yetişene kadar ben horon teperim la. Hatta durayım horon tepeceğim. <laughs> Vay le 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 vay le le vay le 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 vay le le.
Gel lan buraya. Lan dur.
Ulan Yağız. Domuzunu vurdular, yerden yere koydular. Vay le le le. Ya çıktım ya.
on dakika olmuş.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar geldik videonun daha sonuna. Yağız'a iyi bakın, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir saniye. Sen kime?
Görüşürüz.